Merhaba arkadaşlar, Çayırova Belediyesi Çocuk TV'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar. Burası Çayırova Çocuk TV. Hep rengarenk bu dünya. Burası senin için en iyisi. Çayırova Çocuk bizim yuvamız. Hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize. Hep güleriz, hep dans ederiz. Çayırova Çocuk bizim yuvamız. Hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize. Hep güleriz, hep dans ederiz.
Bu arada hepinizi tebrik ederim. Bir önceki kahramanımızı doğru bilmişsiniz. Cevap Fatih Sultan Mehmet'ti. Hepinizi tebrik ederim. Bugün size anlatacağımız padişahın aslında döneminde onu kimse anlayamamış. Ama o kadar çok faaliyet yapmış ki. Oh, aklıma bir sürü geliyor. Bakalım kim olduğunu bulabilecek misiniz?
Sultan Abdülmecid'in Trimüjgan Sultan'dan olan oğluyum. 21 Eylül 1842 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da, Topkapı Sarayı'nda dünyaya geldim. Henüz 10 yaşındayken annem Trimüjgan Sultan öldükten sonra bakımımı Peristü Kadın Efendi, yani babamın diğer çocuksuz eşi üstlendi. Peristü Kadın Efendi beni kendi çocuğu gibi büyüttü. Babam öldükten sonra tahta çıkan amcam Sultan Abdülaziz, diğer şehzadelerle birlikte benim eğitimimle de bizzat ilgilendi. Kültür, eğitim ve sanatın yoğun olduğu bir hayatım oldu. Türkçe ve edebiyat, Farsça, Osmanlı tarihi, Fransızca ve musiki dersleri aldım. Piyano çalmayı öğrendim. Birçok opera eserini bizzat Türkçe'ye tercüme ettim ve ettirdim. İkinci Mahmut zamanında kurulan Mızıkayı Hümayun için birçok opera eseri besteledim. Marangozluk sanatında de çok başarılıydım. Şu anda Yıldız Sarayı'nın içerisinde bulunan Şale Köşkü'nde ve Beylerbeyi Sarayı'nda bulunan birçok yüksek kalite mobilyanın zanaatkarıyım. Şehzadeliğim sırasında yurt dışı gezilerine çıktım. Tahta çıkmamdan 9 yıl önce amcam Sultan Abdülaziz ile birlikte Avrupa ziyaretinde bulundum. 31 Ağustos 1876 yılında padişah ilan edildim.
7 Eylül'de Eyüp'te kılıç kuşandım. Tahta çıktığımda Osmanlı İmparatorluğu büyük bir buhran içerisindeydi. Ve ben tahta çıktığımda 252 milyon olan altın borcumuzu tahtı devrettiğimde 30 milyonun altına düşürdüm. Büyük meseleler karşısında bunalan Osmanlı İmparatorluğu'nu dahiyane bir siyaset, adalet ve büyük bir kudretle yönettim. Memlekete büyük bir imar faaliyetiyle eğitim öğretim seferberliği başlatarak cami, mektep, medrese, mescit, hastane, çeşme, köprü gibi birçok eserleri kendi cebimden ödeyerek yaptırdım. Eski Eserler Müzesi açtım. Eğitime çok önem verdim. Maden Fakültesi, Tıp Fakültesi, Yüksek Mühendislik Fakültesi, Halkalı Ziraat ve Veterinerlik Fakültelerini kurdurdum. Ortaokullar ve liseler açtırdım. Ve bu okullarda yabancı dil eğitimine kadar birçok yeni ders okutuldu. Ülkedeki ilk dişçilik fakültesini kurdum. Aynı zamanda sanatçılar da eğittim çocuklar. Nasıl mı? Güzel Sanatlar Fakültesi açarak. Halka büyük hizmetler yaptım. Ziraat Bankası kurdum. Bursa'da İpekhane açtım. Osmanlı Sigorta Şirketi'ni kurdum. Kadıköy Su Tesisatını hizmete açtım. Darülaceze yani Kimsesizler Yurdu kurdum. Mum fabrikası kurdum. Şişli Etfal Hastanesi'ni hizmete açtım. Ulaşıma da çok önem verdim. Birçok demir yolu yaptırdım. Sadece karayolu değil, deniz yoluna da önem verdim. Rıhtımlar ve tersaneler kurdurdum. Peki ya iletişim? Birçok telgraf hattı kurdum ve yurtta birçok telsiz istasyonu kurdurdum. Sadece ülkemizde değil, yurt dışında da birçok eğitim faaliyeti yürüten üniversiteler açtırdım. Pekin'de üniversite kurdum. Paris'te İslam Külliyesi kurdurdum. Çiçekleri hep çok sevdim çocuklar. Her yıl 30 bin saksı çiçek aldırıp ektirdim. Ve hatta bizzati kendim ekimlerinde bulundum. Peki ya çocuklar, ben kimim?
Evet, cevabı bulabildiniz mi bakalım arkadaşlar? Her alanda o kadar çok faaliyet yapmış ki eğitim, iletişim, ulaşım, sağlık, sanat hepsiyle ne kadar ilgilenebilmiş öyle. Biliyor musunuz arkadaşlar, günümüzdeki tarihçiler ondan bahsederken eğer sultan olarak doğmasaymış zanaatkar veya sanatçı olabileceğini söylüyorlar. Bence de öyle. Üzerine çok fazla araştırma yapılmış biri o. Hatta büyük yazar Necip Fazıl Kısakürek onun için o Türk'ün özünün ve temel varlığın hakkı gasp edilmiş mağdur kurtarıcısıdır. Onu anlamak her şeyi anlamak demek olacaktır demiştir. Bakalım kim olduğunu bulabildiniz mi? Eğer bulduysanız yorumlara yazabilir ve bizimle paylaşabilirsiniz. Ve bizden sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.